Müthiş mutlu hissediyorum. Marka konferansını çok çok önemsiyorum. Ayşegül Yürekli Şengör'ün 22 yıldır müthiş bir ekiple gerçekten çok iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Senelerdir geliyorum ama bu sene eşsiz bir konuğum vardı. Hocama zaten hep bayılıyordum. Ona soru sormak sahnede benim için Dücane Hoca'ya, Dücane Cündioğlu'na çok çok değerli. Çok heyecanlandım bir çocuk gibi ve güzel şeyler konuştuk. Hocam gerçekten çok değerli ve değerli fikirleriyle katkıda bulundu.
Evet, burada en azından kutlamalardaki hüzün ve burukluğun bir kısmını telafi ettiğimize inanıyorum. Bu ülkenin düşünen insanları ellerinden geleni yapmalı. Daha iyi bir gelecek, daha Cumhuriyet'in daha iyi bir geleceğe sahip olması için biz de bu anlamda bugün karınca kararınca bunu yapmış olduk.
Ve Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nda söylediği, başladığı korkma. O ne zaman hocam bundan söz etse benim gözlerim doluyor. Bize umut veren şeyler anlattı.
Evet, hiç gelecekten korkmamıza lüzum yok. İstiklal Marşımız korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyor. Biz de korkmuyoruz. Zaten cumhuriyetçilerin korkmamaları gerekir diye de düşünüyorum.
Hocam aslında demin şundan da söz ediyor. Hepimiz içimizde çelişkiler yaşıyoruz. Kendimizi sıkışmış hissediyoruz. Fakat aslında bütün bunların bize iyi geldiğini ve derman.
Yani şöyle yola düşe kalka yürünür. Biz de düşe kalka yürüyoruz. Düşmek önemli değil. Önemli olan kalkamamak. Ama bu ulus her zaman kalkmasını bilmiştir. Dolayısıyla umudumuzu hiç kaybetmiyoruz ve bir şeyden korkmuyoruz.